Ve biz de şimdi Denizli'nin Yatağan bölgesindeyiz. Ormanlarla kaplı Kefe Yaylası'na geldik. Doğayla baş başa kalmak isteyenler, karavancılar, kampçılar, piknikçiler Denizli'de işte özellikle bu yaylalara geliyorlar. Ve Kefe Yaylası da Denizli'nin en meşhur yaylalarından biri. Özellikle karavancılar, kampçılar, sosyal mesafe kurallarına uymak isteyenler civar şehirlerden direkt olarak Denizli'ye geliyorlar ve bu güzel tabiatın, bu harika doğanın keyfini çıkarıyorlar. Biz de Karaçam ormanlarıyla kaplı olan bu güzel yaylayı sizlerle beraber keşfedeceğiz ve burada neler var, nasıl yaşamlar akıyor hep beraber göreceğiz. Ormanların arasına kurulmuş harika hayatları görüyoruz şu anda. Çadırcılar böyle bakın sosyal mesafe kurallarına uygun yayılmışlar. İyi tatiller diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne kadar güzel. Şu bebeğin keyfine bakar mısınız? Maşallah. Şu anda uyuyabileceği en güzel yeri bulmuş. Ondan daha huzurlusu ve şanslısı yok.
Bol oksijenli uyku burada çok çok bereketli.
Gerçekten çok güzel. Çadırınızı kurmuşsunuz, hamağınızı kurmuşsunuz, beşiğinizi kurmuşsunuz.
<laughs> Keyfimiz yerinde.
Nereden geldiniz?
Denizli'den geldik.
Merkezden geldiniz.
Evet, Denizli merkezde yaşıyoruz. 2 ayımızı burada geçiriyoruz.
Ne kadar güzel. Bakın biz de merkezden geldik. Şu anda 41-42 derece sıcak var.
Evet.
Burada da sanırım bir 30 derece kadar, 28 derece kadar.
Yani akşamları 20'lere kadar geliyor.
Süper. Serinlemek isteyenler direkt soluğu bakın bu güzel Kefe Yaylası'nda alıyor. Ve civar şehirlerde yaşayanlar da direkt merkeze geldiğinde geziyorlar, tozuyorlar, sonra yaylalara çıkıyorlar.
<laughs> Aynen. <laughs>
Çok güzel ya. Demek 2 ay burada kalacaksınız. Hemen göstermek istiyorum çadırı. Merhabalar, iyi tatiller diliyorum size. Ya sizden şanslısı yok. Ne kadar güzel. Bakar mısınız? Kocaman bir ev kıvamında yalnız çadır.
Evet.
Nasıl, seviyor musunuz çadır hayatını?
Çok çok seviyoruz. Biz eskiden beri zaten Yatağanlıyız.
Hı hı.
Eskiden beri alışığız dağlara. <laughs> Çok seviyoruz.
Çok güzel.
Hı.
Ben bayıldım. Sadece orman sesi var. Bakın hafiften bir rüzgar var. Böyle ağaçların çıkardığı sesler. Çeşit çeşit kuş sesleri.
Evet, evet.
Uykuyu sanırım yani direkt gece 2'de de yatsanız sanırım 5'te falan uyanıyorsunuzdur. Direkt dinleniyorsunuzdur.
Çok güzel kanıyor burada. <laughs> Evet.
Harika. Vallahi iyi tatiller diliyoruz.
Çok sağ olun. Teşekkür
7'den 70'e bakın. 7'den 70'e. Burada da genç arkadaşımızı görüyoruz. Sen de kamp hayatını seviyorsun. Bence gençler için en güzel şey kamp.
<laughs> Seviyorum ya. <laughs> Güzel oluyor.
Harikasınız ya. Kitabınızı okuyorsunuz.
Havası güzel. Aynen.
Havası güzel. Oh, dinlenilecek en güzel yer. İyi tatiller.
Aynen öyle. <laughs> Sağ olun.
Hadi Kefe Yaylası'nı gezmeye devam edelim. Bakalım daha nasıl hayatlara hayran kalacağız.
Ben bu akşam burada bu çadırda kalmak istiyorum dersem hazır çadırlar mevcut. Hemen sizi çadırımın içine davet ediyorum. Bakar mısınız şu çadırın güzelliğine? Yatağı, döşeği hazır. Elektriği var. 24 saat duş var. Hemen suyu kapının önünde. Kamp hayatı yaşamak istiyorum, çadırda kalmak istiyorum diyorsanız günlüğü 100 lira. Bakın günlüğü 100 lira, her türlü imkan var. İşte bu çadırlarda konaklayabiliyorsunuz. Hemen kapımızı açtığımızda mükemmel bir orman karşılıyor bizi. Gerçekten çok güzel. Masamız burada, elektriğimiz burada. Kefe Yaylası çok çok güzel bir yayla. Özellikle doğa severler buraya geldiğinde doğanın en güzelini yaşıyorlar.